Onlar altolar. İnce sesli beyleri görelim, tenorları. Evet. Ve şimdi kalın sesli baslarımızı görüyoruz. Evet efendim. Ee, düzen böyle. Şimdi siz bir bütün olarak duyuyorsunuz aslında. Ama onlar kendi içlerinde çok çok başka şeyler söylüyorlar. Bakalım ne söylüyorlarmış. Kızılcıklar oldu mu ya çok alkışladınız. Çok seviyorsunuz belli ki o eseri. Şimdi o eserin aslında arka planında nasıl melodiler olduğunu size bir duyuralım.
Son, iki, üç ve... Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Hey, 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 hey.
Sopranolar bunu söylüyor. Bu bildiğimiz melodi. Bakalım altolar ne söylüyor?
Son, iki, üç ve... Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Hey, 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 hey.
Şimdi geldik tenorlara.
Son, iki, üç ve...
Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Hey, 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 hey.
İlginç. Şimdi geldik baslara.
Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Hey, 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 hey.
Teşekkürler baslar. Birleşince, birleşince ise şu, baslara özel alkış. Birleşince ise şu oluyor Tutti'de.
Son, iki, üç ve...
Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Hey, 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 hey. Gömlek çoraplar ayağına oldu mu? Yar, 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 yar aman.
Çok Sesli Müziğe hoş geldiniz.
The way that things have been, oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea, oh, ooh. The master of my sea, oh, ooh. I was working from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the people that look at me, thinking me, shaking me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the veins, seeing the beauty through them.